Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz baba olsun, olur mu? Çünkü biz daha önce anne yazmayı ve okumayı öğrenmiştik. Bugün de baba yazmayı ve okumayı öğrenelim. Baba b, b, b sesiyle başlıyor. Biber. Böğürtlen. Böğürtlen de b, b sesiyle başlıyor. Bakın siyah siyah olmuşları var. Böğürtlen. Balık. B, b, balık. Balık da b sesiyle başlıyor. Burada alabalık tesislerindeki balıkları görüyorsunuz. Burada da ağaçların arasından baktığımızda gökyüzündeki bulutları görüyoruz. Bulut, b, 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 bulut, bulut.
Bu feribot değil.
Feribot değil. Bu sadece bot. Evet çocuklar, AŞKEFZA'nın dediği gibi bu feribot değil. Bu da bot. Bu da b, b, b sesiyle başlıyor. Bot. İşte bu da feribot. Feribot derken de feribot kelimesinin içinde bu sesi geçiyor. Feribota insanlar bindiği gibi araçlarımız da biner. Araçlarımızla birlikte feribota binebiliriz. Gördüğünüz gibi çocuklar, böğürtlen, bot, baba, biber, bu kelimeler b, b sesiyle başlıyormuş. O zaman biz b sesinin yazılışını da öğrenelim. Aklımızda nasıl tutabiliriz onu öğrenelim. Dedenin d sesiyle karıştırmamak için nasıl dikkat edebiliriz? Bakın bunlar gözlük. Bu da büyük b, b sesi. Büyük b sesi gözlüğe benziyor değil mi? Şuna dikkat etmenizi istiyorum çocuklar. Gözlüğün iki tane camı var. Bakın büyük b sesinin de yine iki tane camı var gibi. Benim de gözlüğüm var. Gözlüğümün bir tane camını AŞKEFZA kırdı. Bakın gözlüğüm böyle oldu. Tek camlı. Ama bu tek camlı gözlük de küçük b sesi. Gözlük büyük b sesini ifade ediyor. Ama bir camı kırılırsa küçük b sesi oluyor. Buradan hatırlayabilirsiniz. Dedede ne vardı biliyor musunuz? Hatırlayalım mı? Dedede ne vardı? Yarım ay dede vardı. Yarım ay dedeye Ali'nin topu gelip çarpınca küçük d, d sesi oluyordu. D, dede, b, baba. D, dede, b, baba. Bu şekillerden hatırlayabilirsiniz.
Bakın, bu bir gözlük. Bu da büyük B, babanın B sesi. Büyük B sesinin üst taraftaki camını kapattık. Altta kalan şekil böyle oldu. Bu küçük B, B sesi. Küçük B. Gözlüğün kırılan camını takalım. Üst camı kapatmıştık ya, onu kaldıralım. Bakın, büyük B sesi oldu. Büyük B, küçük B. Büyük B, küçük B. Şimdi baba yazalım. Baba, ba. B sesinin yanına A gelince ba oluyor. Burada büyük harfle başladık. Ba. A sesli olduğu için istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Tekrar yanına bir ba daha getirdiğimiz zaman baba. Şimdi bu gözlüğün üst camını kırmış kabul edelim. Hemen bir dik çizgi yapalım. Sonra da gözlüğün alttaki camını yapalım. Bakın, küçük b, b sesi oldu. Şimdi anne yazalım. Anne. An, önce A sonra n sesi çıkıyor. An, ne. Şimdi de dede yazalım. Hemen bir ay dede yapıyoruz. Ali'nin topu gelip çarpıyor. Küçük d sesiyle dede, büyük d sesiyle dede, küçük d sesiyle dede. Baba, anne, dede. Baba yazarken gözlük şekliyle başlıyorduk. Şimdi babanın gözlüğünü köşeye koyduk. Sesli harflerimizi yazdık. Bunlar nelerdi? Birlikte okuyalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Şimdi bu bir camı kırılmış gözlüğü bu sesli harflerimizin önüne sırayla getirip okuyoruz. Ba, B, B, Bi, Bo, Bö, Bu, Bü. Şimdi de babanın kırık gözlüğünü, yani babanın b, b sesini sesli harflerimizden sonra getirerek okuyalım. A'nın yanına getiriyoruz ab. E'nin yanına getiriyoruz eb. I'nın yanına getiriyoruz ıb. İ'nin yanına getiriyoruz ib. Devam edelim. Ob, öb, Ub, üb. Lale'nin l sesini görüyorsunuz burada. Şimdi buradaki hecelerimizin yanına Lale'nin l sesini getirelim sırayla. Bal, bel, bil, bul. Bakın çocuklar, ba, babanın ba hecesinin yanına l gelince bal oldu. Şimdi bunun yanına tekrar sesli harfler getirelim. A geldi, bala. E geldi, bale. I geldi, balı. Şimdi okuyalım. Bal, bala, bale, balı. L sesini şimdi de B hecemizin yanına getirelim. Bel. Bel hecesinin yanına E getiriyoruz. Bele. İ getiriyoruz. Beli. A getiriyoruz. Bela. Başıma bela olma deriz ya. Bela. Bel, bele, beli, bela. Şimdi bu kelimeleri okuyalım. Bil, bilir, bile, bilen, bilek, bilmek. Şimdi de babanın kırık gözlüğü olan b, b sesini sesli harften sonra getirdik. Ab, ab. Yanına a getirelim. Aba, aba. Başa e getirdik. Eb. Yanına e getirelim. Ebe. A getirelim. Eba. Buradaki hecelerimizin hepsi ba. Ba hecesinin yanına k getiriyoruz. Bak. Ba hecesinin yanına t getiriyoruz. Bat. Ba hecesinin yanına m getiriyoruz. Bam. Ninenin n sesini getiriyoruz. Ban. S, s, yılanın s sesini getiriyoruz. Bas. Şimdi de ba hecesinin yanına y, yıka, yaka derken çıkan y sesini getiriyoruz. Bay. Buradaki hecelerimizi okuyalım. Bak, bat, bas, ban, bay, bar.
Bu heceler aynı zamanda birer kelime. Bunların sonuna A sesini getiriyoruz ve bu şekilde okuyoruz. Baka, bata, basa, bana, baya, bara. Şimdi de sonlarına ı, ı sesi getiriyoruz. Bakı, batı, bası, banı, bayı, barı. Çocuklar, gelin bu metini hep birlikte okuyalım. Başlığımız ailem. Başlığımız büyük harflerle yazılmış gördüğünüz gibi. Bu benim ailem. Bak, bu dedem. Dedemin adı Bekir. Bak, bu ninem. Ninemin adı Bedriye. Bak, bu annem. Annemin adı Buse. Bu babam. Babamın adı Bülent. Bak, bu da benim ablam. Ablamın adı Beril. Şimdi gelin bu sayfadaki babanın b, b, b seslerini bulalım. Önce büyük b, b sesini buluyoruz. Yani gözlük. Bunlar büyük b sesi. Bunlar da küçük b sesi. Şimdi de dedenin d seslerini bulalım. Bu büyük d, d. Bunlar da küçük d, d sesi, d. Çocuklar, burada sessiz harfle k sesiyle biten hecelerin sonuna a sesi getirerek okuyoruz. Bak, baka, tak, taka, yak, yaka. Sizler de öğrendiğimiz seslerden sessiz harfle biten üç sesli anlamlı heceler yapabilirsiniz. Bunun sonuna sesli harfler getirerek farklı kelimeler oluşturabilirsiniz. Kolaylıklar, başarılar dileyerek bugünkü dersimizi de bitiriyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.